Film iki bin on iki yılında Londra'da küçük bir mahallede başlar. İnsanlar günlük hayatlarına devam ediyor ve her şey normal görünüyordur. Tam o sırada Mivi isimli yaşlı bir kadın bir şeyler hisseder ve durur. Sanki dışsal bir güç hissetmiş gibi endişeli görünüyordur. Komşusu Trish Mivi'ye iyi olup olmadığını sorar ancak yaşlı kadın tekrar oluyor der. Ansızın yanındaki çocuklara koşar ve evlerine gitmelerini emreder. Komşular şaşkındır çünkü bu tamamen normal bir gündür. Herhangi bir tehlike belirtisi yoktur ama Mivi tekrar oluyor demeye devam eder. Bu arada çok uzun zaman önce kaçırıldığının sinyalini veren kayıp bir kızın posteri bize gösterilir. Mivi komşularını ikna etmeye çalışırken Trish'in kızı Cole her şeyi caddenin karşısında odasından izliyordur. Kookaburra kuşuyla ilgili bir şarkı söylüyordur. Daha sonra masasına oturur ve dışarıda oynayan çocuk komşularından birinin resmini çizmeye başlar. Kız çizmeyi bitirir bitirmez çocuk ışınlanmış gibi ortadan kaybolur. Mivi ve çocuğun babası yine bir kaçırılma vakası olduğunun farkındadır ama ellerinden hiçbir şey gelmiyordur. Bunu takiben ana karakter doktor ve suç ortağı Rose ile tanışırız. Bu ikisi zaman çizelgesindeki herhangi bir anormalliği düzeltmekle görevli zaman yolcularıdır. Işınlanma portalları aracılığıyla bu dünyaya gelmişlerdir ancak bu kez sadece iki bin on iki Londra Olimpiyatlarının açılış törenini izleme maksatlı gelmişlerdir. İkili aynı mahallede dolaşırken kayıp çocukların posterlerine rastlarlar. Meraklı biri olan doktor bunun gibi sakin bir mahallede çocukların kaçırılmasına çok şaşırır. Bu yüzden mahallede teftişe başlar. Son çocuğun kaybolduğu evin yakınına ulaştığında aniden bir enerji dalgası hisseder ve kaçırılmalarının doğaüstü bir şeyle ilgili olduğu sonucuna varır. Bu arada Rose mahalledeki çukurları dolduran Kel adında bir işçiyle konuşur. Olimpiyat meşalesinin Wembley Stadyumuna giderken bu caddeden de geçeceğini duyar. Öte yandan doktor birinin evini hırsız gibi gözetlediği sırada başını belaya sokar. Rose ve Kel onun yardımına koşarken Mivi ve Trish gelirler. Herkes toplandıktan sonra doktor polis rozetini çıkarır ve kaçırılma vakaları için hükümet tarafından gönderilen bir dedektif olduğunu söyler. Kaçırılmalarla ilgili bilgisi olan var mı diye sorduğunda Mivi öne çıkar ve dışsal bir gücün çocukları götürdüğünü, o gücü hissedebildiğini söyler. Grup tartışmaya devam ederken Cole yine odasından her şeyi izliyordur. Bir kedi görür ve çizim yapmak üzere masasına döner. Bu sırada annesi Trish odasına gelir ve onunla konuşmaya çalışır ancak küçük kız asi davranır ve meşgul olduğu için Trish'e gitmesini söyler. Ayrıca duvardaki çizimleri görünce çocuğun uzun bir süredir çizimle ilgilendiğini anlarız. Dışarıda doktor ve Rose kediyle oynamaya başlarlar ancak Cole taslağını bitirir bitirmez kedi çağrılmış gibi küçük bir kutuya girer. Sonra birden kutunun içinde kaybolur ve doktor ve Rose afallarlar. Bir sonraki sahnede Rose mahalleyi tek başına araştırırken evlerden birinden garip bir ses duyar. Tereddütlü olmasına rağmen kapıyı açar ve doğaüstü görünümlü büyük bir topla burun buruna gelir. Neyse ki doktor yetişir ve topu etkisiz hale getirerek Rose'un hayatını kurtarır. Daha sonra ikili tuhaf topu bileşimini öğrenmek için laboratuvarlarına götürür.
Doktor biraz araştırma yaptıktan sonra topun aslında kurşun kalemde bulunan maddelerden oluştuğunu öğrenir. Ayrıca topun iyonik enerji ile yüklü olduğunu ve bu yüzden canlandığını öğrenir. Tüm bu bilgiler ışığında doktor topun sadece bir kalem karalaması olduğu ve çizimin karalanıp atıldığı sonucuna varır. Bunu duyan Rose eskizleri yapan kişinin dünyada bir şeyler yaratmaya ya da silme gücüne sahip olduğu teorisini paylaşır. Ayrıca Cole'dan şüpheleniyordur. Çünkü evinden çıkmayan ve şüpheli görünen tek kişi odur. Ertesi gün ikili Cole'la konuşmak için evin önüne gelir. Ancak kızının meşgul olduğunu söyleyen Trish tarafından durdurulurlar. Kadın ayrıca bir şey saklıyormuş gibi korkmuş görünüyordur. Doktor bunu hisseder ve kızına yardım edeceğine söz verir. Trish yardım teklifini kabul eder. Onları içeri aldıktan sonra Cole'un son birkaç aydan beri garip davrandığını söyler. Odasından hiç çıkmıyor ve gün boyunca rastgele çizimler çiziyordur. Trish ayrıca kocasının bir yıl önce öldüğünü ancak çok kötü bir insan olduğu için bundan mutluluk duyduklarını belirtir. Üçlü tartışmaya devam ederken Rose tuvalete diye yukarı çıkar. Cole'un odasından çıktığını görünce hemen saklanır. Küçük kız gözden kaybolduktan sonra Rose odasına girer ve duvardaki garip eskizlere bakar. Ayrıca dolaptan alışılmadık bir ses duyar. Açtığında konuşan bir varlıkla karşılaşınca şaşırır. Varlık duvara çizilmiş korkunç görünümlü bir taslaktır ve sürekli geliyorum diyordur. Bu arada Doktor Cole ile konuşmaya çalışır ancak kız yine meşgul olduğunu söyler. Doktor birden Rose'un çığlığını duyar ve yukarı fırlar. Varlığın dolaptan çıkmaya çalıştığını görür ve hemen kapatır. Trish de gelir ve ikisinin kızının odasına izinsiz girmesine sinirlenir. Tam o sırada Cole dolabın içindeki varlığın babası olduğunu ve onu rüyasında gördükten sonra çizdiğini açıklar. Endişelenen Trish ona neler olduğunu sorar ama Cole her zamanki gibi yanıt vermez. Bundan sonra iki zaman yolcusu Trish'e kızıyla ilgili olan biten her şey hakkında bilgi verir. Cole'un çizimlerini kullanarak mahalledeki çocukları ve hayvanları nasıl ortadan kaldırdığını anlatırlar. Trish tüm bunları duyunca şaşkına döner. Ancak o bile içten içe kızıyla ilgili korkunç bir sıkıntı olduğunu bilmektedir. Daha sonra üçü mutfağa gider ve ne yapacaklarını tartışır. Trish, Cole'un neden ölmüş babasını çizdiğini bilmiyordur. Doktor babasının küçük kıza rüyalarında musallat olduğunu söyler. Sonra daha fazla şey öğrenmek için tekrar küçük kızın odasına dönerler. Bu kez doktor Cole'u ele geçiren varlıkla konuşabilmek için güçlerini kullanarak onu bayıltır. Varlık konuşmaya başlar ve sürekli olarak yalnız kalmak istemediğinden bahseder. Daha sonra kendisini büyük ailesiyle birlikte uzayda seyahat eden doğaüstü bir varlık olan Isolus olarak tanımlar. İki ay önce büyük bir güneş patlaması kapsülüne zarar verip onu dünyaya uçurduğunda ailesinden ayrı düşmüştür. Rose ve Trish, Isolus'un Cole'un bedenini neden ele geçirdiğini anlayamazlar. Ancak doktor bu yaratıkların ailelerinin enerjisiyle yaşadıklarını ve çok uzun süre ayrı kalırlarsa öleceklerini açıklar.
Isolus Cole'la arkadaş olmuştur çünkü Cole sorunlu bir çocukluk geçirdiği için kendisi gibi yalnızdır. Isolus ayrıca Cole'un merhum istismarcı babasının gerçek boyutlu, abartılı bir figürünü çizmesine neden olmuştur. Isolus'un geniş ailesinin sayısına ulaşana kadar çocukları ve diğer hayvanları kaçırmaya devam edeceğini söyler. Rose ailesinin kaç kişi olduğunu sorduğunda doktor dört milyar diye yanıtlar. Bu da Isolus'un dört milyar aile üyesine sahip olana kadar Cole'u çocukları kaçırmak için kullanmaya devam edeceği anlamına geliyordur. Tam o sırada Cole'un babasının dolabın içindeki varlığı kapıya vurmaya başlar. Aynı zamanda Cole sanki babası ona zihinsel olarak saldırıyormuş gibi panik atak geçirmeye başlar. Zaman daralıyordur. Doktor Trish'e kızını sakinleştirebilecek bir şeyler yapmasını söyler. Ne yapacağını bilmeyen Trish, Kookaburra şarkısını söylemeye başlar ve neyse ki işe yarar. Varlık sessizleşir ve Cole kendine gelir. Bir süre sonra Doktor ve Rose, Isolus'u dünyaya getiren kapsülü aramak üzere yola çıkarlar. Plan Isolus'un orijinal ailesine dönebilmesi için kapsülü onarmaktır. Şaşırtıcı bir şekilde Cole gittikleri her yerde onları takip eder. Daha sonra ikili laboratuvarlarına geri döner ve kapsülün ısı hareketlerini takip edip yerini ortaya çıkarabilecek bir cihaz yaratmaya başlar. Görev kolay değildir ancak doktor bir cihazı hazırlar ve kapsülün aynı mahallede bir yerde saklandığını öğrenir. Ne var ki ışınlanma portalıyla bölgeye girdikleri anda doktor ve portal ortadan kaybolur. Cole'un planlarına engel olan doktoru çizdiğini öğreniriz. Rose artık davayı tek başına çözmek zorundadır. Bir sonraki sahnede Rose sokaklara koşar ve kapsülü aramaya başlar. Aradan birkaç saat geçer ama tek bir ipucu bile bulamaz. Birden kapsülün ısı enerjisiyle beslendiği aklına gelir. Yani kendini mahallenin en sıcak yerinde tamir ediyor olmalıdır. Daha sonra bakım görevlisi Cal'a gider ve ona yakın zamanda doldurduğu en büyük çukurun yerini sorar. Cal bir süre düşünür ve çok miktarda sıcak katran biriken bir yeri işaret eder. Rose hiç vakit kaybetmeden orayı kazmaya başlar. Birkaç dakika sonra kapsülü bulur. Başka bir yerde Cole televizyon izliyordur. Televizyonda Wembley Stadyumunda iki bin on iki olimpiyatlarının açılış törenine tanıklık etmek için bekleyen binlerce insanı görürüz. Bu onun aklına bir fikir getirir ve tüm stadyumu çizmeye başlar. Kısa bir süre sonra Rose kapsülle eve gelir ama artık çok geçtir. Stadyumdaki yaklaşık seksen bin kişi sırra kadem basar ve bu haber televizyondan canlı olarak yayınlanır. Ne yazık ki bu Isolus için hala yeterli değildir ve Cole'a tüm dünyayı çizmesini emreder. Böylece herkesi kaçırabilecek ve büyük bir aile kurabilecektir. Rose, Cole'u durdurmaya çalışır ancak dolabın içindeki varlık çocuğun yanına yaklaşırsa dışarı çıkmakla tehdit eder. Tüm umutlar kaybolmuş gibi görünürken odanın içindeki bir taslak aniden hareket eder. Bu doktorun taslağıdır ve kaçırılmışken bile Rose ile iletişim kurmayı başarmıştır. Taslakta olimpiyat meşalesine işaret eder. Aynı anda televizyonda mahalleye yaklaşmakta olan olimpiyat meşalesini göstermeye başlar. Muhabir meşalenin bir umut, dürüstlük ve sevgi feneri olduğunu söylüyordur.
Rose bunu duyar duymaz doktorun ona kapsülü olimpiyat meşalesinin içine atmasını işaret ettiğini anlar. Çünkü onu onarabilecek tek şey sevgidir. Hemen dışarı çıkar ve olimpiyat meşalesinin gelmesini bekleyen büyük kalabalığa katılır. Meşaleyi gördüğünde kapsülü havaya fırlatır ve kapsül tam olarak doğru yere düşer. Cole'un bedenindeki Isolus kapsülün tamir edilmek üzere olduğunu anlar ve eve dönmeye karar verir. Vücudundan ayrıldıktan sonra Cole normale döner ve annesine sarılır. Kaçırılan diğer çocuklar da yeniden ortaya çıkmaya başlar ve hatta tüm Wembley Stadyumu tekrar seyircilerle dolar. Rose zaferini Kel ile kutlar ancak doktor tekrar ortaya çıkmayınca endişelenmeye başlar. Tam o sırada Cole'un evinden korkunç bir çığlık duyar ve oraya koşar. Isolus'un arkasında az miktarda enerji bıraktığı ve onu kullanarak dolaptaki varlığın ortaya çıktığını anlar. Anne kız ikilisini içeride tuzağa düşüren varlık işlerini bitirmek üzeredir. Varlığın sadece bir enerji yığını olduğunu anlayan Rose, Cole'a güçlü kalmasını ve en sevdiği şarkıyı söylemesini söyler. Korkmuş olmasına rağmen küçük kız Kookaburra şarkısını söylemeye başlar ve annesi de ona katılır. Plan işe yarar ve iblis sonsuza dek kendi dünyasına geri döner. Son sahnede televizyon olimpiyat meşalesini taşıyan adamın tükendiğini ve yaralandığını göstermektedir. Tam Wembley Stadyumuna varmak üzereyken yere yığılır. Şaşırtıcı bir şekilde doktor bir anda ortaya çıkar, meşaleyi taşır ve belirlenen hedefe doğru yola çıkar. Kalabalık ve tüm dünya alkışlarken stadyumun merdivenlerinden yukarı tırmanır ve olimpiyat ateşini yakar. Film, kapsülün sonunda kendi galaksisine geri dönmek için yeterli enerjiyi üretmesiyle sona erer.